Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda yeni ajanımızın, Türk ajanımızın, herkesi ha, tek başına hapsetmiş ajanımız Fade'in artık gerçek tüm yüzünü, tüm halini görüyoruz bu videoda arkadaşlar. Sizler de bu videonun şerefine, Türk ajanın gelmesi şerefine, gururuna bir like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Çok uzatmadan videoya geçiş yapalım. Görmüş olduğunuz üzere ajanımızın tam halini görebiliyoruz arkadaşlar. Sol elinde bir yüzük var ve benim tahminimce yeteneklerini bu yüzüğüyle topluyor ajanımız, Türk ajanımız yani. Burada ise tüm yüzünü görüyorsunuz arkadaşlar. Türkiye'de bir Van kedisi havası verilmiş gözlerine sahip. Yani biri kırmızı, biri mavi, Van kedisi gibi iki farklı göz rengine sahip. Bu işte Türkiye'nin gurur verici bir etkisi olmalı. Çünkü hiç böyle iki renk gözlü bir ajanımız yok biliyorsunuz. Eli dövme değil kınaymış arkadaşlar. Kınalı elleri, yani zaten Türkiye'ye uygun olması için. Bu resimde ajanları hapsettiği depo olabilir burası arkadaşlar. Bence sinematik hakkında, sinematik bugün gelebilir veya bu hafta sonu, bu hafta garanti sinematik gelebilir arkadaşlar. Yani garanti bir sinematik izleyebiliriz yeni ajan hakkında. Yeni ajanımızı hakkında sizin düşünceleriniz neler? Aşağıda yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir de gördüğünüz üzere izleyicilerimizin yüzde doksanı abone değil. Abone olup desteklerseniz çok sevinirim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Hayırlı Ramazanlar.